Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Duranal. Bugünkü videoda size Leopard 1 maceramı ve sonunda yani aldığım mı diyeyim artık, neyse her neyse şunu bir kapatalım. Ha, Leopard 1 daha almadık. Leopard PTA şu anda 253 KB. Hani aldık sayalım. Leopard 1 maceramızı anlatacağız. Nereden gittim, ne yaptım. Videolar izleyeceğim. Arkadaşlar hemen Alman ağacına girelim. Seviye 5 Leopard da dahil serbest deneyimini açtım. Ondan sonra VK30.01D'nin hepsi stoktu. Stok haliyle 5x ve premium hesaplı More Booster, deneyim booster'ı takılı şekilde oynadım. Taretini ve topunu açtım. Ondan sonra direkt şu iki topunu paletini araştırmadan VK30.02D tankını araştırdım. VK30.02D tankını araştırınca direkt ilk motor araştırılmış geldi. Zaten bu ilk motor yani bu topuydu yani. Araştırdığımız için direkt burada açıldı. Ve baktım benim deneyimim bu motor açmaya yetiyor. Buradan da bunu araştırınca direkt buradan bu motor araştırıldı. Ondan sonra ben yine direkt taret toptan gidip yani motorla palet araştırmayıp İndien Panzer'i açtım. Tabii 5x'ler olduğu için çok hızlı geçtim. O yüzden motoru ve palet açmadım. Normalde paleti motoru açmak, hani paleti en azından paleti açmazsanız dahi motoru açmak oyuna ciddi etkiler edebilir. İndien Panzer'e geldim. İndien Panzer'de aynı şekilde palet araştırmadan geçtim. Tabii palet 4.17'lik bir gövde dönüş şeyi veriyor ama bu ciddi bir şey ama ben yine 5x'ler ve benzer olduğunu hızlı şekilde ilerlemek için Leopard PTA geldim ve aynı şekilde onun da top, taret ve motoru serbest deneyimle açıp tareti açmadım. 5.93'lük yani ciddi bir dönüş veriyor ama ihtiyacım olmadığı için araştırmadım ve Leopard PTA'yı açacağım. Şimdi maçlara geçelim. VK30.01D maçını şey yapmıştım. Ne yapmıştım? Normandiya maçını paylaşmıştım. 3500 küsur hasar Hall of Fame'de ikinci sıradaki şu Normandiya maçını paylaştım. O yüzden direkt VK30.02D maçına, üzüm bağlarındaki maça geçiyoruz. Karşıda Smasher ve benzeri var. Bakalım VK30.02D tank ile ne yapacağız? Tankın zırh olarak o kadar bir zırhı yok. Top olarak 225 miydi? 220 miydi? Bir topu var. Güzel bir topu var. DPM olarak normal. Yani tankı zaten çok oynamadım. 5x'lerle hızlı bir şekilde geçtim. Leopard serisine gideceksiniz. Ben VK30.02D İndien Panzer tarafını öneririm. Niye? Çünkü Spah ve Ru zırhsız tanklar, light tank diyebiliriz. Light tank oldukları için ve seviye 7 ve 8'de yüksek kalibreli toplar çok, yani bir anda maç başına 1000 yiyebilir.
40 VR birinden veya daha yüksek VR birinden. Ya mesela ben 40 VR birinden H ile 1000 yediğim zaman çok üzülüyorum ve o 1000 yediğiniz zaman direkt oyundan ya ölüyorsunuz ya da maç gidiyor, yani taşıyamıyorsunuz. VK 30.02 de İndien Panzer'le taret oynayabilirsiniz ve H yemezsiniz. Tabi arkadan ve benzeri yiyebilirsiniz ama her tank neredeyse arkadan yiyor. Çoğu tank. Her neyse. Yani ben buradan gittim. Size de bu hattı öneririm. Şimdi 6 saniyelik bir reload hızımız var ve P43.06 her neyse o boyalı P43 Smasher'dan tek yedi yanlış görmediysem ve maça 1-0 geride başladık. T43'ü gördüm. Bir atış yaptım. Kötü bir atış yaptık. Spot yemişimdir yüksek ihtimal, aynen spot dedik. Baktım solda MT25 spotlandı geliyor. Ona bir atışımız olacak. Hemen hızlı bir atış yaptık. 247 vurduk. 5 tane atan 6 mıydı? 90'lık topu var. Atıyor ama delemiyor. Biraz açılı olduğumuz için. 5-6 atışta sadece 2 tanesini delebildi. Şimdi arkadan yer miyim ve benzeri diye güvenli oynamaya çalışıyorum. IS spotlandı. Benimle ilgilenmiyor IS. Hemen eğim alıp IS'e bir atış yaptık. 213. Hemen adrenalini basıp IS'e vurmaya devam edeceğim. Bir atış yaptım. Bir atış daha yapacağım. Baktım adam benimle ilgilenmiyor yani. Taretini dahi çevirmiyor. Direkt adrenalin bastım yani. Böyle botları yakaladığınız zaman 250 yani ciddi basar 250. Yapıştırın abi, affetmeyin. Adam öldü neredeyse. Daha yeni farkına vardı hasar yediğinin. Maç 1-0 durumunda. Üstünlük olarak BA eşitti ama şu anda adamlar C'ye girmek üzere. Yani C tarafından rush atıyor. IS'e bir atış daha yaptım. MT25 bura gelmiş. Bana doğru rushlıyor. Ona bir atış daha yaptım ve bir atış destek gelince çektik ve maç şu anda 2-2 durumuna geldi. T43'e basmam lazım. Sol taraftan birebir takas daha oldu. Maç 3-3 durumunda. Üstünlük puanı olarak biz bir tık öndeyiz. Yanlış görmüyorsam bir tık öndeyiz. Hemen T43'e bir atış yaptım. Bir atış daha vurduk. Can puanımı güzel şekilde korudum ve ben ilgilenmiyorlar. T43'e bir atış daha yapacağım. 249 ciddi basar. Yandan bir 400 yedim ve bu kötü oldu. Şimdi T3485'in de bana baktığını gördüm. O da kötü bir oyuncu. Belli yani hareketlerden. Maç 4-3 durumuna geldi ve sektirdim. T43 bana basmaya korkuyor. Burada bir atış daha yaptım. 275 vurduk ve hemen side scrape pozisyona geçiyorum. Atış yemeyeyim, A üstünü alayım diye. Bir atış daha sektirdik, bir atış daha vurduk ve şu anda çok güzel bir durumda. Daha hızlı yükleyeceğimi düşündüğüm için yanımı verdim. Hemen çektik orada, maç 5-3 durumuna geldi. 2 üstte bizde yani şu anda hiç saldırmasam bu şekilde maç alıyorum. 3000 hasardayım ama Hall of Fame'e zorlamak için tabi bilmiyorum ama hani yüksek hasar yapayım aslında alayım diye burada T43'e basıyorum. Hemen T43'e bir atış yaptık. Biraz daha hızlı olsaydık daha yüksek hasar vurduk ama vuramadık maalesef. Hemen geldim. KV1S bana bakıyormuş. Eğim almadan bir atış yaptık. Çok da eğim almadan. 237 yani vurduk. Eğim de aldık. Hani o kadar da almadan değil. Adrenalini bastım. Bir atış daha yaptık. Maalesef bir saniye dursam vururduk. Fail attık. Hemen bir atış daha yaptım. Bir atış daha yapabilecek miyim? Sudan bana kalacak mı? Maalesef. 3500 hasarla maçı bitirdik. Yani o T43'ü biraz daha erken atsaydık ve burada bir atışımız fail olmasaydı 4K'ya yakın hasar atacaktık. 3492 hasar. 16.000, hani gördüğünüz gibi böyle 5x'ler olduğu için çok hızlı bir şekilde geçtim. 1378 saf deneyimle asını almış bulunmaktayız. Yani güzel bir maç oldu. Ve K30.02D tankından sonra karşımızda İndien Panzer tank. Nevbay haritasında 9 seviye bir maçtayız. Karşıda da Leopard PTA ve T54 var. Yani karşı med olarak bu bizi biraz zorlayabilir. Soldan gitmeyi tercih ettim. Çünkü karşı metler biraz sıkıntı. Yani o yüzden soldan gideceğim. Bakalım takımımız ne yapacak. Soldan ilerliyoruz. Takım geliyor gibi ama Tiger 2 bir ağır tank olmasına rağmen tek başına sağdan met tarafından gidiyor. Bakalım neler bizi karşılayacak. Hızlı şekilde ilerliyoruz. 6.3 saniyelik bir yükleme süremiz var. Bu güzel bir değer. Güzel bir taret zırhı var. Ön gövde zırhının üst tarafı eğimli taretten, yani ön gövdesinin eğimli yerinden sektirebiliyor. Metlerden ve benzeri. Ön alttan yiyor. Yani ön altı zayıf. Zaten çoğu Alman tankı ön alttan yiyor. Hatta çoğu tank ön alttan yiyor ama gövdesi zırhlı. Yani güzel bir zırh var. Ama tabii bu ağır tanklarda tabii şanslı atışlar sektirebilirsiniz ama her neyse. Baktım sol taraf boş. Hemen hızlı şekilde ilerlemeye karar verdim. Baktım bir TL4 var. Hız çok da eğim almadan kaçmasın diye hızlı bir atış yaptım. Hemen adrenalini bastım. Ama TL4 maalesef ki orada yani geri gidince adrenalin boşa gitti. Neyse dedim, soldan ben ilerleyeyim. Rakibi arkalayayım dedim. IS-8'e bir atışım var mı gördüm hemen kafasının üzerinden. Bir atış yapacaktım ki bizim Löw arkadan bana öyle bir vurdu ki böyle ensemden tokat demiş gibi oldum. Her neyse. Hızlı şekilde soldan ilerliyorum şu anda. Atışlarım var mı diye bakacağım. Hemen önümde bir IS-8 mi var? Solda bir Ru var. Leopard var. TL4 var. TL4'e dönecektim ama baktım TL4 önümden gelecek yani şimdi geri geri gidiyor. Hemen geldim. TL4 kucağıma doğru geliyor. TL4'ü bekliyorum. Acaba o da bana mı geliyor? Bir atış yaptım ve Rem'le birlikte golda geçtim çünkü delemeyebilirdim. 508 hasardayız şu anda. Leopard TL4'ü çektik. Bakın şimdi Jatka Panther 2 stok, yani stok topu var. Biz delmede zorlanır ama yani şu anda yeterli bir top eğimi var ve güzel bir taret zırh var. Yani o adam bizi gördüğünüz gibi tabii belki gerçek on, yani gerçek diyorum 10 seviye topu olsa delebilir ama gerçekten tankın kuvvetli bir taret zırhı var. Ve top eğimi de gördüğünüz gibi sizi şey yapmıyor yani. Top eğimi de size o beklenen performansı gösteriyor. Paletini aldık. 431 de E73 vurunca şu anda tek atış duruma düştü ve şu anda da Jatka Panther 2 çektik maç 2-2 durumunda. 2 cap bizde. Puan olarak bayağı bir öndeyiz. Isu'ya hızlı bir atış yaptık ama maalesef vuramadık. Adrenalini bastım hemen. Isu'ya bir atışımız var mı? Hemen bir atış da yaptım. Paletine kaldı bu sefer. Yani 2 fail attık. Sonra E75 büyük bir tank olduğu için hani seviye 8 bir şeyde Isu'yu tamamen şu anda kapattı. Isu'ya bir atışım var mı? Maalesef Isu'yu çekemedim burada. 2 killim var şu anda. Hani Isu'yu orada vurabilseydim 3 kill de olacaktım. Her neyse devam ediyoruz. Maç 3-3 durumuna geldi. Hemen Leopard PTA'yı hızlı bir şekilde çekmem lazım. Hemen Leopard PTA'yı çektim. 3 killdeyim ve maç 4-3 durumunda. 2 puan, 2 cap bizde. Hemen paletine atışlar yapacağım. Kaçmasın diye. Ve IS-8'de bize kaldı. 4 kill'deyiz. 1525 hasar. Löv düşmek üzere. Hızlı bir şekilde yardırıyorum. Can puanım yüksek, %75 civarlarında. Maç 4-3 durum, 4, 5-4 durumuna geldi. 2 kişi kaldı düşman. Ru'ya hızlı bir atış yaptım. Hemen kaçtım ve fail attı orada. IS-3 atış etmedi herhalde galiba ama geri geri giderken bir atış yaptık. Maalesef fail attık. Can puanımın yüksek olmasına güvendiğim için hani rahat oynuyorum. Şu anda IS-3'e bir atış daha yaptım ve 330 yedik. Şu anda acaba ikisini de ben alabilir miyim de 6 kilo olabilir miyim diye düşünüyorum. Yüksek kalibre top olan bir BL10 topuna sahip Obje 704 var. Hızlı bir atış daha denedim ama olmadı. Obje vuracak ve tek atışta alacağım diye düşünürken Obje Ru'ya vurdu ve Ru'ya koşuyorum hemen. Ru'yu da çektim. E75 vuracak. Ardından ben vursam, remlesem ben de kalırım. 305 canı var. Ateş ettim. Bastım remi. 10 canı kaldı. 5 kill'deyim. Acaba bende mi kalacak? Hemen golda geçtim ve hızlı şekilde. Onu da alınca 6 kill'le. Düşük bir hasar. 6 kill 2680 hasarla maçı bitirdim ve 2677 hasarla 1345 saf deneyimle tankasını almış bulunmaktayız ve gördüğünüz gibi Pool madalyası ve Oskin madalyasını da çekmiş durumdayız. Her neyse burada da gördüğünüz gibi 16.000 deneyim ve reklam ve benzeri 20.000 bir maçtan 20.000 deneyim alınca tabii çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Hemen Leopard PTA maçlarımıza geçelim. 2 tane veya 3 tane Leopard PTA maçı koyacağım.
Himmelsdorf haritasında Leopard Prototip A tankını oynuyoruz. Top tier bir maçtayız. 8 seviyelerle oynayacağız. Tank gerçekten Leopard PTA tank çok büyük bir tank. Top eğimi olarak 6 derecelik bir top eğimi var. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve arkaya doğru baktığınızda maalesef arkaya doğru baktığınızda top 6 derece değil 1-2 derece oluyor herhalde. Yani arkaya doğru baktığınız zaman topu eğilmiyor. Uzaya doğru bakıyor. Yani arkanızdaki birine düz giderken arkaya dönüp ateş edemezsiniz. Yanlara baktığınız zaman topu biraz daha fazla eğilebilir. Tam olarak bilmiyorum ne kadar ama yani top eğim olarak biraz sıkıntılı. Çok güzel 350 alfalık bir topu var. DPM olarak güzel. Hani mükemmel değil ama güzel. Sonra hareket kabiliyeti olarak güzel. Ama tek bir eksiği var. O eksik de tank çok büyük ve H yemeye müsait. Yandan arkadan H7 anda cayır cayır yeniyor. Yani bu cidden sıkıntı olabiliyor. KV4'ü gördüm, aradan spotladım ve durumun farkındayım. İnce bir atış yaptık ve 336 hasar güzel şekilde. Baktım bizim sağ taraftan bizimkilerle uğraşıyor. Ben direkt sağ taraftan şimdi basmaya karar verdim. Çünkü benim farkında değil düşman şu anda. Hemen hızlı şekilde geldim, T49 gördüm. Hemen H'ye geçeceğim. Arkadan 399 vurduk. Daha yüksek bekliyordum ama 887 hasar yedi bizim T92 E1'imizde. Ben H mermideyim şu anda. T49'a vurmaya devam ediyorum. Maalesef APCR'ye geçsem hiç sorun yok. H'de kaldığım için. Yani şimdi benim biraz zaman olarak oyalayacak bir atış daha yaptım 430. Mesela orada APCR atsaydım şu an T49 çekmiştim ve T44 100'ü çekmiştim. Şu an atış yiyebilirim sırf bu yüzden. T49 çıktı ama hızlı bir atışla onu çektim ve şu anda maç 1-1 durumunda, full can durumundayım. T44 100 yüklemiş durumda, ne yapsam bilemedim. Bir atış yiyeceğim mi? Hayır. T44 100 fail attı. Efsanevi kamosunu takmış. Maç 2-1 durumunda, 2 kill bende. 1823 hasardayım. Çok güzel bir hasardayız. Şimdi hızlıca rakibe doğru basıp yapabileceğim en yüksek hasarı yapmak için ilerliyorum. KV4'e bir atışım daha var mı diye bakıyorum ama KV4 biraz ilerlediği için onu şu anda göremiyorum. IS-8'e <laughs> orada bir atış yaptık ama maalesef duvara attık. Şimdi ilerliyorum. Obje 704'ü gördüm. Obje 704 ama arka tarafta olduğu için ve bizim IS-2 H'ımız düşmek üzere olduğu için IS-8'e bir atış daha yaptım. 346 vurduk. Şu anda maç gidici yani. Sol bu taraf ağır tanklarımız gidici. Hemen KV4'e iki atışlık canı olduğu için KV4'e çekmem lazım. Bir atış yaptım. 342 vurdu. Maalesef iki atışlık değil ve KV4 atış etti, bunu gördüm. Hemen hızlı şekilde yeniden çıkıp 75'ten bir atış yeme pahasına KV4'e bir atış yaptım ve şu anda KV4 tek atış turuna maç 3-2 durumunda gerideyiz ve VT Auf'umuz full can, oradan bana destek sunmaya devam edecek mi bakalım.
Şimdi E75'e stok topu var yanlış görmediysem. Maç 4-2 durumuna geldi. Ve şu anda ben kötü bir pozisyonda kaldım. E75 bana basıyor. Hemen arkamı döndüm, kaçıyorum. Bir atış yaptım. Paletini aldık ve orada E75 bize vuramadı. Hemen kaçıyorum. Buradan acaba şeyden yiyebilir miyim? IS-8'den ve benzeri yiyebilirim. Arkam şu anda çok riskli. Hemen KV4'ü çekmem lazım hızlı bir şekilde. KV4'ü çektim burada. E75'ten bir atış yemeyi göze aldım artık. Flanklayacağım E75'i. 450 vurdu. Bu arada stok topu yokmuş. Bir atış yaptım 355. Soldan E8 geliyor. Obje hayatta. E75 yüklemek üzere. Bir atış yer miyim derken kaçtım. Maç 5-3 durumuna geldi. VT Off'tan bir destek geldi. E75'i hızlı bir şekilde çekmem lazım derken arkadan paletimizde kaldı. Sektirdik Obje 704'ten. Arkamda Obje 704 var. Solda IS-8 var. IS-8 bana akıyor. Obje arkadan geliyor. IS-8'den bir atış yiyecek miyim? IS-8'e hızlı bir atış yaptım ve çok güzel bir şekilde girdi. Şu anda IS-8 tek atış durumuna kaldı. Jagdpanther 2 geldi. Ne yapacağımı bilemiyorum. Jagdpanther fail attı. 2 atışlık canı var. 2 atıştan fazla canı var. 440 canı kaldı. Yüklüyorum şu anda. Bir atış yiyeceğim artık. Yapacak bir şey yok derken VT Auf oradan ölümcül yardımı gönderdi. IS-8'den bir atış yedim. Şu anda Obje 704 basıyor. Dönüyor. Ne yapacağım? Git git git. Kaç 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 kaç. O atışı yemedik. IS-8'den bir atış daha yiyeceğim. Hemen döndüm. Bir atış yaptım. Maalesef fail attık. Bir atış yiyeceğim artık. Tekte çekmesini diye dua ediyorum. Ve düşük çekti. 354 vurdu. IS-8'de bir atış yaptım ve ondan hızlı yükleyeceğim. O da adrenalini basmış durumda. VT orada yardım etti ama o yardım gelmeseydi şu anda 5 kill'deydik. O IS-8 çekerdim. Şimdi hemen C'ye gireceğim. 2 cap düşmanda ve şu anda ben tek atışım ve VT off'ta H mermiye müsait. Yani şu an obje maçı kazanabilir. Arkamdan gelebileceğini düşünüyorum. Ben tek atışım VT Off'a saldırması yönünde birazdan talimat vereceğim ama VT Off maalesef full canıyla maçın başından beri orada durdu ve bana destek atmayacak. Ben spot yapmaya çalışıyorum hafif hafif ileri giderek ama düşmanın objenin geriden geleceğini tahmin ediyorum biraz gelebilir diye. VT Off'a go dedim. Hani şu durumda maç giderse süre de azalıyor. Puandan onlar alır. Spot dedim ben şimdi. Nereden spot dediğimi de bilmiyorum. Hemen geri geri geldim. Yani bilemiyorum şu anda nereden spot dedim. Spotumun geçmesini bekliyorum. D'ye doğru bir gideceğim. D'ye doğru spot açacağım. Çünkü VT Off'un bir şey yapacağı yok. 4875 hasardayım ama hani şu anda ben ölsem maç gider. VT Off maçı kazanır. VT Off da orada A'yı ele geçirmiş. Ama bu durumda 2'ye 1 üstünlükte olduğumuz için yani maç bitse dahi üstünlük puanı önde olursak maçı biz kazanırız. Şimdi yavaş yavaş spot deniyorum. Ve Obje 704 spot dedi. Şimdi 1248 canı var. Ben bilerek burada bekledim. Niye basmadım? Çünkü buradan bize VT off gelir, destek atar. Bir atış yaptık ama kötü bir atış yaptım. Yani orada vurmalıydım. VT geliyor. Sonunda gelmeye karar verdi. Bir atışım var mı? Hemen konum aldım. Geliyor. Bir atış yapacağım.
Bir atış yaptım 309. VT off geliyor. VT off bir atış var mı? Şimdi ben bilerek VT off'un vurmasını bekliyorum. Çünkü şu anda VT sol taraftan Obje 704'e vurabilir. Hani sorun olmaz. Ben imdat çekiyorum. VT off hala gelmiş durumda mı? Geldi mi? Obje 704 ateş etti. Hemen çıktım. Bir atış daha yaptım. Ben şu anda VT'nin vurabileceğini fark, yani VT bana salmadı yani orada bir 600 daha alsak 6100 hasara ve benzeri oluşacaktık. Her neyse güzel maç oldu. Noob bir VT'yi kullanarak karşı takımın da acemiliğine ve benzeri kullanarak 5500 hasarla bir as madalya saldık. Şimdi hemen bir maç daha koyalım. Leopard PTA Umutsuzluk Hisarı'nda yine 8 seviye bir maça attı. Karşıda da Maushen, VZ120 ve Centurion 7-1 var. Bizde de Maushen ve Tortoise var. Şimdi sağdan biz Med olarak daha fazlayız. 4 Med yani Light Med karışımı 4 kişiyiz. Karşı takım 3 kişi. En sağdan mı ilerleyeceğim yoksa ortadan bir spot mu açacağım bilmiyorum. Yani orta dediğim şu direkt hemen düzlerden o çalıdan bir spot. İlerliyorum. İlerliyoruz. Tabi bu arada %75 başladım Leopard PTA, yani %100 değil şu anda yükleme süresi ve benzeri full değil. Sonra ortadan şuradan bir spot açayım dedim. Yani riskli hareketler yapıyorum şu an. Hani Leopard PTA nasıl oynanmalı videosu değil bu. Bu tamamen oynadığım maçları anlatıyorum. Leopard PTA çok büyük bir tank. Alfası ve benzeri topu çok güzel ama tank çok büyük olduğu için hemen topunu göstereceğiz şimdi size. 321'i kafasının üzerinden vurduk. Ve 8 seviye bir tank olduğu için o ağır kaçtı ve şimdi hemen kaçıyorum. VZ 120'den bir 400 yemeyeyim. Hadi ve kaçtık. Karşıdaki adamdan bir atış yedik ama o da sıyırdı, yaladı geçti. Bir atış daha sektirdik. Mauşen'e hızlı bir atış yaptık. 371 vurdu. Gördüğünüz gibi takımım o kadar iyi değil. Takımım kötü. IS-3 ve benzeri saçma şekilde bir pozisyon almış ama yine de Löwe vurdu. Hemen sol taraftan rush atmamız lazım. Çünkü arada kalacağız. Sol tarafı temizlememiz lazım. Hemen geldim sol tarafa. Löwe 2 atış yaptım ve dördüncü atışımız full çekti. 438 vurdu bıçak güzel. Hemen geri geldim. Mauşen'e kafasından bir 310 vurduk. Hızlıca buradan rushlayıp burayı bitirmemiz lazım. Yüklemek üzereyim. Mauşen'e bir atışımız daha var mı? Ön altından bir atış yaptım ve 81'i vurduk. Şimdi Löw var. Löw'ü de alırsak buradan öne geçeceğiz. Löw de düştü. 2-0 öne geçtik yani. Buradan o rush'ı atmasak karşı düşman medinin arasında kalacağız ve orada mal gibi kalacağız yani. Baktınız met tarafı düşüyor. Direkt sol taraftan ağır tarafından rush attım ve 425 vurduk. H'ye geçtik. Sheritter Zırhsız bir tank olduğu için hemen H'deyiz. Kafasının yanından bir atış da yapacağız. Onun tareti çok geç dönüyor. 413. Hemen flanklıyoruz. Bir atış yiyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bir atış yedik. Hemen dönüyoruz. Ve o zaten yükleyicisi ve amması öldüğü için Allah bilir kaç saniyede yükleyecek. Şu an 2 kill 3000 hasardayız. Hemen düşmanı arkalayacağım. Vurabildiğim kadar hasar vurmaya devam edeceğim. Centurion 7-1 şu anda atışımda galiba derken ama oradan kaçtı. Ben Centurion'u bıraktım. VZ'ye atışlar yapacağım. VZ benimle ilgilenmiyor. 358 vurduk. 3300 hasardayız ama VZ şimdi bana geliyor. Tabi VZ'nin topunun alfası daha yüksek. 400'lük bir alfası var. Tabi stok topu değilse. Bir atış daha yaptım. Benimle ilgilenmiyor. 333 vurduk. Benimle ilgilenmiyor galiba derken baktım bana döndü. 398 yapıştırdı ama ben ondan daha hızlı yükleyeceğim. Bir atış daha yaptım. Hemen konum aldım. Ama zaten maç bizde olduğunun farkındayım yani. Normalde Leopard PTA ile istediğiniz yapın. Side script ve benzeri yani yemez yani. Normalde burada riskli bir hareket yapıyorum. Yani atışım eğim yetmeyip taretinden sekebilirdi ama her neyse. Baktım Centurion 7-1'in arkası dönük, hemen H mermiye geçtim. Ve bir 455 vurduk ve yakmasıyla birlikte. Hemen basıyorum. Bir H'm daha var mı? 3, 2, 1. Maalesef P44 bir atış yaptı. Şu anda 4 kilim var. T34 2'ye yardırıyorum. Çünkü 4. 5. kill alacaktım ama P44 Pantera salmadı. Yani orada salsaydı 5 kill'de madalyamızı alacaktık. Maalesef salmadı. Her neyse yine 5060 hasarla. Gördüğünüz gibi 5x ve More Booster ve benzeri takılı olduğu için 16.640 saf yani deneyim almışız maçtan. 1387 saf deneyimli maçı bitirmiş olmaktayız. Bir Leopard PT daha maçı daha koyayım. Kışın Malinov haritasında. Yine 8 seviye maçtayız. Tabii 10 seviye maçta çok oynadım ama genelde iyi maçlar 8 seviye maçlarda çıktı çünkü 8 seviye tanklara göre daha üstün bir tank tabii bariz. 8 seviye ağır tanklara ya her türlü 8 seviyede güçlü bir tank ama 10 seviyede karşınıza STB1 ve benzeri tanklar gelince onlar karşısında çok zayıf kalıyor. Yani o yüzden 8 seviye maçlarda çok daha güzel maçlar çıkarabiliyorsunuz. Şimdi hemen buradan bir spot açacağım. Karşıda 3 met var, bizde 2 met var. Bakacağım duruma göre direkt. Bak yani duruma göre bakacağım. Şimdi geldim. Hemen pozisyon aldım. Düşman baktım düşman metleri gözükmüyor ama Leopard PTA spot yedi. Hemen bir atış yaptım. 370 vurduk. Hemen geri kaçtım yani. Çünkü spot yiyeceğimi biliyorum maalesef ve bir atış ettik. Baktım Leopard PTA ve T54 burada. Ben hemen hemen kaçıyorum. Çünkü şu anda tek başımayım yani. Hemen kaçma moduna geçtim. Baktım ISU orada. Bir atışımız var mı? Ve ISU'ya bir 355'te vurduk. Tabi ISU'nun da canı çok az olduğu için. Yani 8 seviye bir TD tank olduğu için can daha da düşük geliyor bize göre. 9 seviyeye göre ve orada güzel bir atış yaptık şu anda. Gayet güzel bir 724 hasardayız. ISU güzel bir can kaybetti ve 577 de konveyi vurunca. Şu anda ISU tek atışta. Yani düşman tankları solda ağırlıklı, bizim sağdan rush atmamız lazım ve gördüğünüz gibi bakın benim oyun stilim.
Bakıyorum met tarafında olacağı yok. Olacağı varsa zaten met tarafını kazanıp ağırları flanklıyorum. Eğer met tarafını kazanacak gibi değilsem direkt ağır tankların yanına gelip ben direkt öne atlayıp gördüğünüz gibi bakın ben direkt öne atladım. Burada Tiger 2'ye vurmaya devam ediyorum ve SOS yardırıyorum. SOS yardım edin, saldırın. Yani maçı açmak için ben kendimi kullanıyorum yani. Kendimi en öne atlıyorum. Gördüğünüz gibi en ön şeydeyim şu anda, Leopard PTA ile en ön cephede. Vurmaya devam ediyorum. Takımın basmasını bekliyorum ve güzel şekilde sektirdik. Normalde böyle sektirmeler yapmaz yani, çok zor. IS-6'ya bir atış yapacağım. Yani gördüğünüz gibi benim burada basmam. Ona rağmen daha basamadılar ama hani burada maçı bitiren hareket benim basmam. Bir atış yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. 414'ü vurdu biz IS-3. Hemen bir atış daha yapacağız şimdi. IS-3'e sürücüsü de ölmüş durumda. Hemen paletine bir atış daha yaptık. 312. Bir atış yiyecek miyim? Bir atış yiyeceğim. O atış için galiba çıkacağım. Yani normalde kafamı göstersem atış yemeden şey yaparım ama baktım maç alacağımızdan emin olduğum için. Çünkü onu çektik 3-0. ISU'yu çektik 4-0 yani 4-0'dan da vermeyiz galiba. Hemen tek 4'ü gördük. Kafasından bir atış yaptım 365. Yani 350 alfalı topların avantajı. 4. skill'le 438 vurabiliyorsunuz artı. Topu yüksek çekiyor yani yüksek çekebiliyor. 300, 400, 415. Karşı mesela bir T22 Medium, sonra Obje 140, T60K gibi tanklar size 310'luk alfasıyla 260, 270 vurarken siz Leopard PTA ile 415 gibi benzeri böyle saçma değerler vurabiliyorsunuz. 378 vurdu yani bu ciddi bir rakam. 6.2 saniyede bir 370 vurmak yani bayağı bir OP oluyor. Leopard PT'ye bir atış yapacağım. Sonra zaten 340 vurduk. TL4 kötü bir oyuncu. Hani ona daha atış yaparım diye Leopard PT'ye bir atış daha yaptım. IS-3'te onu çekti. Şimdi TL4'e bir atış daha yaptım. 304 vurduk. 350 dedik ya, şimdi 300 vurmaya başladı. Şimdi benim iki atış canım var. Bir atış daha yapacağım. Ondan sonra zaten TL4 ölecek. 319. Ve gördüğünüz gibi öldü ve 5519 hasarla bir tane de sektirmemiz var. Sağdan ağır tanklardan basarak solda spotumuzu yapıp iki atış yapıp sağdan da rush attırınca maçı 1317 saf deneyimle kazandık yani. Burada önemli olan oynadığınız tankın hani o kadar hangi tank olduğu önemli değil ama baktınız met tarafında iş yapamayacaksınız. Diğer taraftan rush attıracaksınız. Diğer taraftan gerekirse direkt siz alacaksınız. Takımınızı hareket ettireceksiniz. Bu kadardır. Tamam. Şimdi sırada Leopard 1'i henüz açmadım. Leopard 1 açınca Leopard 1 videosu çekeceğim. Leopard 1 full line çekmeme gerek yok zaten, gördüğünüz gibi maçlar koydum. Ama ileride belki olur. Leopard 1 açtığım zaman bol bol Leopard 1 maç atarım ve şu anda STB'ye ilerliyorum.
6. seviyesinde Chito'dayım. Mesela Chito'da da sadece taret açtım, direkt Chiri'ye geçeceğim. Çünkü mod var, gerek yok. Mesela Chino'da da direkt Chito'ya geçtim, motorunu ve benzer araştırmadım ama motoru herhalde Chito'dan açıldı yani. Burada direkt palet şeyden gideceğim, taretten gideceğim. Chiri'de de direkt yukarıdan gideceğim yani şu ikisini almayacağım. Ama ST 1A'da ve benzeri alırım herhalde, bakalım. Yani bol bol STB 1 ve Leopard 1 videosu gelir. Tamamdır. Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Desteklerinizi bekliyorum.